Şimdi piyasa diyeceğiz. Piyasa dediğimizde otomotiv piyasasıyla başlayacağız. Çünkü özellikle ikinci el araçlar ve sıfır araçlara ilişkin, piyasa ilişkin son dönemde çok fazla tartışma konusu var. Peki araç alımı için doğru zamanda mıyız ya da araç alırken nelere dikkat etmek gerekiyor? Uzmandan tavsiyelere bakalım.
Otomobil piyasasında hareketlilik başladı.
Sıfır araçlardaki hareketlilik ikinci ellere de yansıdı ve özellikle Kurban Bayramı'nın arifesinde ikinci ellerdeki satış fiyatlarında da yükselmeler görüldü. Tabii alıcılar da bu sebepten ötürü sıfır araçlara olan ilgisini her geçen gün daha da artırıyor.
Sıfır araçlardaki canlanma ikinci el araçlara da yansıdı. Peki otomobil piyasasında son durum ne? Otomotiv piyasası uzmanı Mehmet Karacabey sektördeki gelişmeleri değerlendirdi.
E, sıfır piyasasındaki hareketlilik ikinci ele de etki ediyor. İnsanlar sıfır alamayacaksa bizlere, yani galerilere geliyor. E, burada dövizin hareketliliği var ve altının yükselmesi. İşte parası altında olan e, müşterilerimiz altını bozdurup e, ikinci el araç ihtiyacı varsa araç alıyorlar. E, dövizin yükselmesi e, fırsat bilip bu fırsatları değerlendirerek araç alıyorlar.
Karacabey, otomobil piyasasındaki fiyat artışının fazla olmayacağına da değindi.
Şöyle, dediğim gibi arz talep dengesi. Şu anki e, talep ikinci ele sıfıra göre biraz daha düşük aslında. Ama e, bu sıfır aracın hareketliliğinden dolayı dediğim gibi mevsimsel etkiler, ama bizim de tabii e, önümüzde biliyorsunuz bayrama kısa bir süre kaldı. Bu sürede piyasa daha hızlanacak. Fiyat artışı çok art, e, yüksek bir fiyat artışı beklemiyoruz. Çünkü zaten fiyatlar bir dengelendi. Hani önceki pandemi dönemine göre değil tabii ki. Fiyatlar dengelendi. E, şu an araç alınır mı? Her zaman için alım fırsattır bana göre.